Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha.
Arkadaşlar herkese selam. Bugün Grup 84'ten Ölürüm Hasretinle şarkısının kolay versiyonu göstereceğim. Şimdi hemen videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar şarkının akorlarına gelirsek şarkı toplamda 5 tane akordan oluşuyor. İlk akorumuz EM akoru. İkinci akorumuz AM akoru. Üçüncü akorumuz G akoru. Dördüncü akorumuz F akoru. Bu şekilde basabilirsiniz F'yi, bara basanlar. Bara basamayanlar bu şekilde basabilirler. Bu arada 5 tane dedim ama 4 tane akor varmış. <laughs> O yüzden kusura bakmayın, yanlış söylemişim. Şimdi hemen şarkının çalımına geçelim. Şimdi arkadaşlar şarkının başındaki ilk iki satırı zaten şu an sözleri ve akorları ben ekrana yazdım. Orayı arpejle çalacağız. Geri kalanını şarkısında ritimle çalacağız. Şimdi arpej kısma gelirsek ilk önce ben bir çalayım. Daha sonradan da yavaş bir şekilde neler yaptığımı göstereyim size.
Gördün mü bak bizden ötesi de varmış. Yaşananların hepsi meğer birer yalanmış.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben normalde ders videolarımda arpej'e çok takılmıyorum. Yani böyle teferruatlı arpejler göstermiyorum zaten biliyorsunuz. Yine aynı şekilde ilk başta arkadaşlar şarkıya girerken şu arpej yapıyorsunuz bakın. P, bakın bunu P diye biliyorsunuz. P, I, M, A diye gider bu. İlk önce P, I, M, A, I, M. Alttaki A yapmıyorsunuz. P, I, M, A, I, M. Yani ne olmuş oluyor? Pima, Pima im aynen. P, I, M, A, I, M. P, I, M, A, I, M. Yani şu şekilde oluyor arkadaşlar şarkıyı söylersek.
Gördün mü bak bizden ötesi de varmış.
Bir tek bu sonlarda onu pima ima'ya tamamlıyorum. Yani ne yapıyorum? Varmış. Yani en alttaki tele de vuruyorsunuz. Yani normalde az önce vurmuyordunuz yani. Şunu yapıyordunuz. P, I, M, A, I, M yapıyordunuz. Bir tek varmış derken bir de diğer ikinci satırdaki sonda da en alttaki tele de vuruyorsunuz. Yani şöyle olmuş oluyor.
Bunu yapıyorsunuz sadece. Arkadaşlar şarkının arpej kısmını elimden gelince kolay bir şekilde göstermeye çalıştım. Hiç yapamazsanız şu şekilde bile yapabilirsiniz.
Gördün mü bak bizden ötesi de varmış
şeklinde bile yapabilirsiniz. Şimdi şarkının ortasına gelirsek buradan sonrasını ritimle çalacağız arkadaşlar. Ben şu an sözleri ve akorları ekrana yansıtacağım. İlk önce kendimi çalıp söyleyeyim. Daha sonradan da yavaş bir şekilde size göstereyim.
Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla göreceksem eğer kör olsun bu gözler, görmeyeyim bir daha.
Böyle tarayacaksınız. Sonra nakarata geçeceğiz. Şimdi arkadaşlar ritme gelirsek ritmi bu göstereceğim ritim nakaratta da kullanacağız zaten. Şu şekilde göstereyim. Bu zaten bu ritmi ben sürekli gösteriyorum size. Üstte de zaten kullandığım bir tane yani bu ritmi kullandığım bir şarkıyı kartını koyarım. Konuşamadım. <laughs> Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, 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 yukarı. Uzun ve zor gözüktüğüne bakmayın, çok kolay. Benim her zaman dediğim gibi ritmi ikiye bölün arkadaşlar. İlk önce şu kısmı yapın. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı kısmını yapın. Geriye ne kaldı zaten ekranda şu an var. Aşağı, aşağı, yukarı. Şimdi bunların ikisini birleştirirsek şu şekilde oluyor. Bir de akorlu şekilde ikiye bölüm ritmi. Aşağı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı. Diğer kısım aşağı, aşağı, yukarı. Birleştirirsek.
Kaderimde bu da mı?
Bu arada çok önemli bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kaderimde bu derken girerken şarkıya ilk önce şunu yapıyorsunuz.
Kaderim, Kaderimde bu.
Bakın. Tam rim derken ritim atmaya başlıyorsunuz.
Kaderimde bu da mı vardı? Sevdiğimi başkalarıyla.
Genelde her akorda bir tane ritim atıyorsunuz arkadaşlar. Bir tek dediğim gibi o baştaki şeyi unutmayın. Kaderimde derken giriyorsunuz şarkıya. Son kez bir daha göstereyim.
Kaderimde bu da mı vardı
şeklinde devam ediyor. Şimdi nakarata geçelim. Şimdi arkadaşlar nakaratta sizi zorlayabilecek tek yer, şu an görüyorsunuz orada bir akor birikintisi var. Orada bir tarama yapıyorsunuz. Yani şu şekilde olacak orası.
Yar ellerin nerede?
Ya beni de götür ya da gitme. Bilirsin sensiz ben hiç yaşayamam ki ölürüm hasretinle. Yar ellerin
diye devam ediyor şarkı. Oraya gelirsek hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sadece EM'de iki kere vuruyorsunuz.
Ya, ya,
Tam tersi.
Yar ellerin nerede?
Ritim az önceki gibi aynı ritim. Sadece şunu yapıyorsunuz bakın. EM'desiniz. İki kere vuruyorsunuz aşağı.
Ya, yar ellerin nerede?
Son kez gösteriyorum.
Ya,
Elim sürekli G'ye gidiyor.
Yar ellerin.
Bunu hiç yapmayabilirsiniz arkadaşlar. O sizin kendi zevkinize kalmış. Ama yaparsanız güzel olur. Hani böyle patlama gibi oluyor, güzel oluyor. Son kez.
Yar ellerin nerede? Ya beni de götür ya da gitme.
Her akorda bir tane ritim atıyorsunuz. Zaten ritmi az önce detaylı bir şekilde göstermiştim. Arkadaşlar şarkıda gösterebileceklerim bu kadar. Umarım bir faydam olmuştur. Elimden geldiğince kolay bir şekilde göstermeye çalıştım. Yapamadığınız bir yer olursa yorumlarda buluşuruz. Özelden yazabilirsiniz. Instagram adresimi aşağı bırakıyorum. Oradan da elimden geldiğince destek olmaya çalışırım size. Buna benzer videolar için takipte kalın. Bundan sonra daha sık video gelecek. Şimdiden hepinize iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.